Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance Earn nedir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Binance Earn, Binance'te hem sizin hem de sahip olduğunuz kripto paralar için tüm kazanç fırsatlarını görebileceğiniz bir tek e, durak, e, yani tek durak noktasıdır, hizmet noktasıdır, bunu söyleyelim. Yani burada kripto paralarla ilgili neler kazanabilirsiniz, kaç para kar edebilirsiniz, ne kadar kazanç e, sağlayabilirsiniz, hepsini Binance'in Earn noktasında, Earn seçeneğinde bulabilirsiniz ve buradan sahip olduğunuz kripto paralar için kazanç fırsatları yer alacaktır. İstediğiniz gibi o kazanç fırsatlarından faydalanabilirsiniz. Binance Earn e, bunları sizlere sunmakla e, yetinmeyip bunlarla birlikte kazanç da sağlatıyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.